Evet, selam aleyküm değerli meslektaşlarım. on birinci aydayız. Havalar sıcak geçti. Arımızı düzenli besledik. Varroa mücadelesi yaptık değerli kardeşlerim. Bundan sonra yağmurlu soğuk havalar geliyor. Bundan sonra nasıl bir tedbir alalım ki arımız yağmurdan, rütubetten etkilenmesin diye değerli kardeşlerim, onu anlatmaya çalışacağım. Ne fayda? Şimdi arı düzenli bir şekilde ben iki hafta besledim. Çünkü havalar güzel, arılar durmadan dışarı çıkıyor, geziyor. Ne olmuş oluyor kardeşlerim? Ömrünü tamamlıyor. Ömürleri kısalıyor. Kısaldıkça da ölüyorlar. Arılar zayıflanıyor. Eğer düzenli bir beslemeyle iyi bir mücadele etmediysek varovayla, arımıza iyi bakmadıysak arı zaten zayıflanmış. Eğer yaşlı arıyla da kışa girersek değerli kardeşlerim, kesinlikle kışın yani arıların çoğu ölür. Hava şu an on dört derece. Bir kontrol edeceğim. Bu tür havalarda mesela kovan açılmaz. Ama değerli kardeşlerim, arılarınızı kontrol edersiniz. Şöyle mesela bir yoklarsınız, kaldırırsınız. Bal durumu nasıl? Ağır mı, hafif mi değerli kardeşlerim? Eğer hafif olursa bil ki balı yoktur. Yani azdır. Mesela benim bu arı bundan daha ağır ama bu daha güçlü olduğu için değerli kardeşlerim bunlara dikkat ediyorsunuz. Özellikle hafif olan varsa kesinlikle balı çok azdır demek. Bir de rütubetten, yağmurdan koruyacağız. Kardeşlerim, yağmur yağdığı zaman eğer herhangi bir yerde içeri girerse yağmur rütubet yapar, kireç hastalığına sebep olur değerli kardeşlerim. Bir bu arımı kontrol edeceğim durumu nasıl diye. Bismillah. Ve fazla çıtaları da içinde bırakmayacağız. Getir Baran Efendi, böyle yakında bir göster arıyı. Evet, görüyorsunuz değerli kardeşlerim, bu altı çıta ama altı çıtanın son çıtasına kadar arı var. Yani bu şekil, eğer orada arı olmasaydı değerli kardeşlerim ne yapmış olacaktım? Bu çıtayı alacaktım ama var. Olduğu için almıyoruz. Kenarında kapatıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Kesinlikle tavanda, e, kapakta yağmur girmemeli. Bir de hava kaçırmamalı kardeşlerim. Evet. Bir de varovayla etkili bir mücadele yapıyorsunuz değerli kardeşlerim. Biliyorsunuz biz organik yapıyoruz.
Şu an bunda çam kozalağı, portakal kabuğu var. Ee, bir de meşe mantarı var. Bu tür organik şeyleri, güzel kokulu olan şeyleri yakıyoruz. Varroa'yla da mücadele ediyoruz değerli kardeşlerim. Son çıtada biraz bal olduğu için, arılar da üstünde olduğu için bunu almıyoruz. Yoksa bunu da alacağım mesela birkaç gün sonra, misal diyelim bunu alabilirim. Hatta yani şu an beş çıtalı kalsa bu arı daha da iyidir kardeşlerim. Yani burada ne fayda? Bu çıta sonra buna zarar verebiliyor. Yani arı salkıma girdiği zaman ne yapıyor? İki çıta, üç çıtanın arasında toplanabiliyor. Burası ne yapmış olur? Bu eğer bir de full ballı olursa değerli kardeşlerim kesinlikle full ballı olanları bırakmıyorsunuz. Çünkü arı soğukta gelip full balın üstünde durup da bal alamaz. Eğer şu altı boşsa buradan balı tüketebilir. Evet. Mesela ben bunu çözersem bu şekil arı bunu da yer. Değerli kardeşlerim. Son çıtayı bu şekil açacağım. Ne fayda? Arılar bunu temizler. Birkaç gün sonra kontrollerimde eğer bu çıta arı üstünde kalmadıysa bunu da alacağız. Temizlerler şimdi onu. Evet. Evet arkadaşlar, hava soğuk olduğu için fazla arı açık tutmayacağım. Önemli olan birinci olarak değerli kardeşlerim, şu besleme kabını da soruyorlar, çıkarabilirsiniz. Eğer bu besleme kabıyla beslemiyorsanız kardeşlerim besleme kabını alabilirsiniz. Ama köpüğü kesinlikle koyuyorsunuz. Şu şekil, şu çuvalı da şuradan sıkıştırdıktan sonra değerli kardeşlerim, evet, oradan hava kaçmamalı. Bunu da komple kapatıyoruz bu şekil. Bismillah. Evet değerli arkadaşlar, arımızı kontrol et, ettiğimiz zaman, böyle üstünü açtığımız zaman zaten bu tür havalarda açmayın. Kesinlikle çıtaları açmayın. Çıkarıp da kontrol etmeyin. Eğer hava çok sıcak değilse arının kuluçkasını bozmayın bundan sonra. Mesela ben baktığım zaman bu şekil arının durumu ne olduğunu anladığım için, durumun ne olduğu için değerli kardeşlerim, açıp hatta yavrusunu, günlük yumurtasını zaten bundan önce o sıcak havalarda anlattım. Yani ana arıya yumurta attırmamız lazımdı. Bu tür sıcak havalarda isterse ikinci ay olsun, isterse birinci ay, mesela on ikinci ayda böyle sıcak geçerse ne yapacağız? Devamlı besleyeceğiz. Çünkü arı dışarı çıkıyor, dolaşıyor, ömrünü tamamlıyor. Geriden eğer çıkacak arı olmasa arı söner değerli kardeşlerim. O yüzden Havalar soğuk giderse bizim için daha iyi. Arı dışarı çıkmaz, fazla yiyecek de tüketmez. En azından yaşlı olanlar da hemen ölmemiş olur değerli kardeşlerim. Arımız güçlü kalmış olur. Bu kovan ilk zamanlarda, yani balı süzdüğünden mesela on çıtaydı. Şu an kaç çıta? altı çıta. Hatta beşe düşecek. Çünkü dışarıda bir şey gelmediği için bizim beslememiz ne olmuş olacak? Yani az bir yardım olmuş oluyor değerli kardeşlerim. Az bir ana arıya e, yumurta attırıyoruz ya da birazını da stoklamış oluyor. Yani arıya yetmez. Değerli kardeşlerim, biz bir destek oluyoruz. Hafiften bir yardımcı oluyoruz arımıza. Çünkü balını alıyoruz. Bu sefer de bunları yapmak zorundayız. Birinci olarak değerli kardeşlerim, varova. Bak varovaya dikkat edin. Bütün hastalıklar, arıların ölmesinin sebebi inan ki yüzde doksan varova sebeplidir. Çünkü arıyı bitiriyor. Zayıf düşürüyor, halsız düşürüyor, hareket edemiyor. Çünkü arının kanını emdiği için arıyı bitiriyor değerli kardeşlerim. Ben ortalama her gün buradan arılara uğruyorum. Körümde organik şeyler yakıp duman veriyorum. Nane kekik yağını damlatıyorum. Hep çekmeceye de bakıyorum ne kadar varova düşüyor. Zaten arının üstünde kontrol ediyorum. Çıtayı mesela varova göremiyorum. Varova genellikle özellikle saklanır yani. Arının sırtında bacakların arasına girer, kanadın arasına girer. Şuraları katmandır. Oralara girer, göremezsiniz yani varovayı. Varovayı arının sırtında gördüğünüz zaman, bir kovanı açtığınız zaman, çıtayı aldınız elinize, iki tane üç tane arının üstünde varova gördüğünüz zaman değerli kardeşlerim, bu çok varova var demektir yani. Bunu devamlı mücadele ediyorsunuz. Çekmeceyi çekiyorum. Mesela bu bit ilacını yapıyorum mesela organik olarak. Ya iki tane düşmüş ya üç tane düşmüş. Çünkü az olduğu için, devamlı mücadele ettiğim için. Şimdi düzenli besledim. Varovayla da mücadele etmişim değerli kardeşlerim. Bundan sonra yağmurlardan da soğuktan rüzgar, mesela rüzgar aşırı vurursa kovanlara o da zararlı değerli kardeşlerim. Mesela ben birkaç tane çadır e, koymuşum. Kovan çadırı yani. Sıkıntılı olan sandıklara çadır koyuyoruz. Kovan çadırları var ya da bir mışamba koyarsın. Herhangi elinde bir mışamba, laylon varsa değerlendirirsin. Değerli kardeşim, kapatırsın. Yeter ki yağmur girmesin. Bundan sonra atıyorum, kış şiddetli geçer. Aynı Erzurum gibi. Hiç arıyı kontrol edemeyeceksen değerli kardeşlerim, yağmur suyu, kar suyu girmedi müddetçe, varovayla da iyi mücadele ettiysen, yiyeceği de yeterince varsa değerli meslektaşlarım, o arı en iyi şekilde bahara çıkar kardeşim. Ama düzenli beslemediysen, yiyeceği azsa bazenleri açlıktan ölür. Varovayla iyi mücadele etmediysen bazenleri varovadan ölür. Eğer yağmur girerse, ıslanırsa kovan içi, rütubet yaparsa değerli kardeşlerim, bazenler de rütubetten ölür. Ondan sonra ölenlerin içinde kapalı yavru falan varsa bu da bulaşıcı hastalığa sebep olur değerli meslektaşlarım. Bunlara dikkat ediyoruz. Zayıf arınız varsa şu an bile birleştirebilirsiniz değerli kardeşlerim. Besleme, besleme diyorum. Ana arı kafesi yoksa bile, tamam mı? İki arı, ikisi zayıfsa ikisini de hemen koku sık, yan yana sıkıştır, kapat gitsin değerli kardeşim. Yeter ki bu arı bahara çıksın. İki tane ana var içinde, ikisinin birisini öldürürler. Yani hiç affı yok. Ne zaman birbirine denk geldi mi analar da kavga eder. Ama ananın birini kesinlikle bırakıyorlar. Ben çok denedim çünkü. Bizim için arı önemli. Bu mevsimde ana tabii çok önemli ama zayıf kalan arı ikisi de ölmüş olur değerli kardeşlerim. Bunlara dikkat ettikten sonra önümüzdeki aylarda havanın şartlarına göre, durumuna göre değerli kardeşlerim arı kontrollerinden bunları tek tek anlatacağız. Yardımcı olacağız birbirimize. Evet, ne fayda değerli meslektaşlarım. Bu konuyu da böyle anlatmaya çalıştım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.